Sizinle paylaşıyoruz. Sesimizi yükseltmeye çalışıyoruz. AKP hükümeti OHAL'i fırsata çevirerek on binlerce kamu emekçisinin çalışma hakkını herhangi bir yargısal süreç işletmeden, savunma almadan ve somut belgeye, bilgiye dayanmadan ve evrensel güvenceleri ihlal ederek ellerinden aldı ve ihraç etti. Bilindiği üzere KHK'lar eliyle ve resmi gazetede isimlerinin yayınlanmasıyla on binlerce kamu emekçisi ihraç edildi. İktidarın ihraçlara ilişkin tüm itiraz yollarını kapatması içeride ve dışarıda itirazların yükselmesine neden olunca ve AİHM'e on binlerce başvuru yapılınca hızla bir oyalanma mekanizmasına ihtiyaç duyuldu. OHAL işlemlerini inceleme komisyonu görevlendirildi. 23 Ocak 2022 tarihinde OHAL işlemleri inceleme komisyonu 5. yılını doldurdu. Sürenin son gününde komisyonun görev süresi bir yıl daha uzatıldı. Bu kararla komisyon üyeleri çift maaş almaya, haklarında karar verilmeyi bekleyenlerin uğradığı zulüm ise devamına karar verilmiş olundu. Bu kararı protesto ediyoruz ve komisyonun derhal lağvedilmesini istiyoruz. SGK'da, Sağlık Bakanlığı'nda, Milli Eğitim Bakanlığı'nda veya diğer kurumlarda, savcılıklarda olmayan ne tür bilgi ve belge olabilir ki? Madem memuriyete engel bir bilgi belgeler kurumlarda vardı da neden daha önce adli ve idari soruşturma başlatılmamıştır? Anayasa Mahkemesi 5 yıl sonra üyelik ve mensubiyet kavramlarına açıklık getirilmesi ve ihraç işlemlerinde kesinleşmiş mahkumiyet kararı aranması gerektiği yönünde karar alınması gecikmiş olmakla birlikte olumlu bir adımdır. Dolayısıyla komisyonun bu gerekçelerle verdiği kesinleşmiş mahkeme kararına dayanmayan red kararları hükümsüzdür. Bu antidemokratik uygulamalara karşı fiili, meşru ve demokratik direnişimizi ve hukuki mücadelemizi her ne pahasına olursa olsun tüm zorlukları göğüsleyerek sürdüreceğiz. Bu vesileyle bir kez daha çağrıda bulunmak istiyoruz. Hukuka ve ulusal sözleşmelere aykırı, etkin olmayan, denetlenemeyen, kendisini anayasa ve yasaların üstünde gören, hükümetin bir organı gibi çalışan ve idari bir mekanizma olan OHAL Komisyonu derhal lağvedilmelidir. Red kararları iptal edilmeli, haklarında memuriyeti engelleyen, herhangi bir kesinleşmiş yargı kararı bulunmayan, hukuken suç olmayan gerekçelerle ihraç edilen tüm kamu görevlileri bütün haklarıyla birlikte görevlerine iade edilmelidir.
Baskılar! Baskılar bizi yıldıramaz!
375 sayılı KHK'ya eklenen geçici 35. madde eliyle yapılan ihraç uygulamalar derhal sona erdirilmelidir. İş güvencesi iktidarın sopası haline getirilmemeli, sendikal örgütlenme önündeki engeller kaldırılmalıdır. İktidar başta örgütlenme, düşünce ve ifade hakkı olmak üzere temel hak ve özgürlüklere yönelik baskı politikalarına son vermeli, ceza ve soruşturmalar durdurulmalıdır. Biz kazanacağız, geri döneceğiz.
İşimizi geri alacağız.
Arkadaşlar.